Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den Merhaba kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksper yapmayacağız. Farklı bir konseptte olacağız arkadaşlar. Şimdi kamera arkasındaki dostum 3 yıldır hem videolarımı çekiyor. Zaten çocukluktan beri can yoldaşım. Yani bizim yanımızda her zaman beraberiz. Beraber olduğum bir dostumla oturup konular, bazı başlıklar hakkında konuşacağız. Bazı motor başlıkları hakkında. Hem oturalım, konuşalım, sohbet edelim. Bu sefer karşınıza böyle geçmeyi karar verdim arkadaşlar. Şimdi sohbete başlayalım.
Titreşimi nispeten azaldı. Her şey değişmeye başladı. Neler değişti? Öncelikle vites geçişleri değişti. Motorun titreşimli olan Voge 300 DS'in titreşimi nispeten azaldı. Motorun akışı gidişi fark etti. Yani daha sessiz çalışan bir motor. Son olarak da tabii en önemlisi bir yakıt ölçümlemesi yaptık. Yakıtta %20 bir tasarruf elde etmiş olduk.
Test mest ettik diyor.
%20 yakıt tasarrufu diyor.
<laughs>
Hayır, %20 çok ciddi bir hani yakıt tasarrufu bilemedim. %20 bile o hiç makul gelmedi rakam. Hiç inanılmaz bir rakam yani. Yani bir de sürtünmede çok ciddi bir azalma olması gerekiyor bunun mümkün olması için. Hani en mümkün hali öyle diyelim. Ama o da <laughs> mümkün değil.
Bence de.
Yakıtı nasıl azaltacaksın abi? Yağ ile.
Mümkün değil. Yani mümkün değil diyorsun o zaman.
Mümkün değil abi.
Yani, vallahi hayali bir rakam. Yani nasıl uyduruyorlar? Bir de test ettim olayı nasıl oluyor? Yani bu test etmiş bunu. Muhtemelen bu reklam veriyor, yapılıyorsa bu tanınıyordur az çok bu adam. Kim olduğunu bilmiyorum ben.
Ya daha önceden de tanınmış başka ustalara falan da biliyorsun reklam vermişlerdi. Yani sosyal medyada tanınmış bazı ustalara ama
Evet. Onlar da motule dönmüşler. Şimdi reklam gibi olmasın. Hiç kimsenin reklamını yapmıyoruz. Öyle bir bayilik almış. Onu bırakmış. Niye bıraktı acaba? Çok büyülüydü. <laughs> Sihirliydi. Öyle değil mi?
abi yani o zaman da bize hiç mümkün gelmemişti. Bunu konuşmuştuk o zaman da hatırlarsın.
Evet.
Yani yakıt tasarrufu, sürtünme çok aza iniyor.
Sıfır.
Yağ yakıyorsa yağ yak. Hatta şöyle bir iddiası vardı hatırlarsan. Yağ yakan bir motosiklete bu yağ konuldu.
Evet.
Yani o bahsettiğimiz yağ konulduğunda motosikletin artık yağ yakmaktan vazgeç.
Evet.
Yani motosikletin artık yağ yakmadığını iddia etmişlerdi o zaman.
Anladım. O zaman sana gerek kalmadı bu Türkiye'de. Yani git buradan kanka yani. Hani, ustaya ihtiyaç yok. O yağı dökeceğiz. Sonra crank sorununu çözmüyor muyuz abi? Bu değil mi iddia? İddia bu değil mi yani hani?
Yani crank diye söylemişler miydi hatırlamıyorum.
Dedi abi, crank dedi ya. Crank dedi ses.
Ama yağ yakan motorun artık yağ yakmadığının söylendiğine eminim abi.
Abi biz biliyorsun crank deyince hani bir iki kişiyle daha crank muhabbetimiz oldu.
Evet abi.
Crank'la <laughs> okeyim ben.
Bu arada o crank ne oldu? Crank gelmedi değil mi?
Crank gelmedi abi. Yok abi gelmedi.
<laughs>
Getirmediler daha. Getirecekmiş sözü var ama yani ne bileyim. Neyse gelecek diyor.
Yani evet, ben de öyle gördüm.
Benim takipçilerim bu konuda sıkıntı yaratıyor bu arada. Diyor ki ya Çin'den bulamadı mı getiremedi mi? Öyle diyenler var, öyle söyleyeyim ben sana.
Ama Fatih şey demişti, ben yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
4 tane var demişti elimde.
Hazır dedi yani, anında gelir. Bilmiyorum, bir şey diyemiyorum ama yani buradan ona da selam olsun.
Neyse.
Bir de mesaj gitmiş olsun yerine. Yani biz mesajımızı verelim, zarflayalım abi, ne diyelim.
Gelecektir abi.
Yani gelecektir yani.
Gelecektir abi. <laughs> Yani gelecektir ya.
Neyse bu yağlar hakkında abi diyorlar ki mesela tarih veriyorlar mesela, böyle tarihleri var. Çok eski olunca sorun olur mu sence?
Ya %100 olur ya da olmaz diyemem. Çünkü bunlar biliyorsun böyle laboratuvar ortamında test edilmesi gereken falan, test ettikten sonra emin olup söylenmesi gereken şeyler. O yüzden ben %100 bozulur ya da bozulmaz demem ama tabii ki tahminlerim, deneyimlerime dayalı tahminlerim var.
Evet.
Biliyorsun abi bu birkaç sene öncesine kadar yağlarda işte tarih meselesi hiç yoktu. İşte 6 ayda bir yağ değiştirmek gerekiyor, işte bir senede bir değiştirmek gerekiyor diye hiç öyle bir şey kimse bilmiyordu.
Evet.
Duyulmamış bir şeydi.
Evet.
Sonra zamanla <clears throat> bazı markaların işte 6 ayda bir servise gelmesi gerekiyor. Hiç kullanılmasa bile 6 ay sonra bu yağın değişmesi gerekiyor demelerinden dolayı bunu abi Honda çıkarttı.
O nereden çıktı ya? Bu nasıl bir saçmalıktır? 6 ayda ne olabilir şu ya? Bana onu söyle o zaman. Ya da 6 ayı bıraktım. Bir sene benim motorum yattı bu köşede. Aküsünü de çıkarttım. Süper muhafaza ediyorum. Sence bir sene sonra bu yağı değişmeli miyim? Bir sene sonra.
Abi şöyle düşünüyorum. Motorun içinde zaten oksijen teması yok yağ.
Yok.
Yani yağ evet kapalı bir yerde duruyor.
Hava girişi yok. Evet.
Çalışmıyor. Orası nemli, işte sürekli ısınan soğuyan bir yer değilse zaten öyle.
Paslanmaz malzemeler bir de bunlar. Özel malzemeler yani.
Hani dışarıdan nem alma şansı da yok.
Alışım yok.
Hani ısınıp soğuyup falan öyle bir şey de yok.
Evet.
Ve oksijen teması da yok.
Güzel muhafaza ediliyor diyelim.
Herhangi bir oksidasyon olma şansı da yok.
Evet.
Bilmiyorum, ben bildiklerime dayalı şu an yorum yapıyorum ama.
Abi cumartesi akşam girmedik işe. Şimdi 20 yıldır olmayan bir şey çıktı. Bunlar yeni çıkmadı mı kardeşim?
Evet abi.
Yani ben hayatımda duymadığım şeyleri duyuyorum yani en son bu motor piyasası böyle coşmaya başladı ya böyle. Piyasadan sanki böyle hızlı emmeye çalışıyorlar gibi geliyor bana.
Aynen. Bir de şey çıktı.
Yani.
Artık bıraktım eski yağı değiştirmeyi. İnsanlar şey yeni yağ alırken işte yeni tarihli olsun. İşte şey gıda gibi bir şey değil ki bu.
O ne abi ya? Ne alaka?
Hani <laughs>
2020'yi alsan yani o yağ bozuk mu acaba? Bu zeytinyağı bile bozulmuyor ya. Bir araştırın ya.
bozulmuyor abi.
Kaç yıl zeytinyağı bozulmaz mesela?
Ya onu da bilmiyorum ama kapan ki o bile evet o gıda yani.
Tam o doğal, okey. Okeyim ama kimyasalı var elimde benim. Benim aynen gıda bozulur değil mi?
Bozuk evet.
Kimyasal var elimde, kimyasal. Anlatabiliyor muyum? Yani organik bir şey, bir yağ bile bozulmuyorken bunu nasıl 6 ayda bozuyorsunuz ya yattı diye. Yok dibe tortu mu çökecek mesela? Hani ne tortusu abi ya?
Tortu yok ki abi. Tortu varsa zaten o motor geçmiş olsun zaten, o devam o motorun uzun ömürlü olma şansı zaten yok.
Allah Allah. Tamam, motor bitti.
Tortu varsa yani öyle bir şey değil bu.
The end.
Yani hatta kısa vadede biter.
Tabii canım.
O olay biter abi.
Hemen sarar bir yerler. O kadar partikül varsa zaten motorun içinde. <laughs> Yani.
<laughs> Partikül abi kalıyorsa arkadaşlar yani zaten o motor yalan olmuş demek oluyor, haberiniz olsun. Bu yağ abi bozulmaz, hiçbir şey olmaz. İyi muhafaza ediliyorsa sorun yok. İyi muhafaza edilmiyorsa bile bloğun içine ne hava giriyor ne su giriyor. Herhangi bir müdahale yok, ısınmıyor, soğumuyor. Öyle de bir içeride alışım oluşmuyor. Yani yağ dipte ne yapıyor? Bekliyor. Bunu bozun abi bana. Nasıl bozacaksınız o yağı bana? Demek istediğim bu. Yani uyanık olmak lazım. Takipçilerimiz işte az çok bizi dinleyen sevenlerimiz var. Emin olun tecrübelerimizi anlatmaya çalışıyoruz size. Şu son zamanlarda diyorum ya 20 senedir duymadığımız bir sürü saçmalık insanlara empoze edilmeye çalışıyor burada. Yani benim size abi burada ufak ufak uyarılarım olsun istiyorum aslında. Yani içimizden hani işin içinden insanlardan bir şeyler duymuş olun diye. Bu arada çok çok uzun yıllardır beraberiz arkadaşımla. O da aynı şekilde beraberiz. Burada da beraberiz. Uzun zamandır beraber kat ede kat ede gidiyoruz ki diyorum ya beni yıllardır çekiyor. Öyle diyeyim ben size.
Eyvallah.
<laughs> Eyvallah.
Aynı şekilde yani.
Durumlar işte böyle aramızda bizim. Arkadaşımla sohbet edasında yapayım. Sorularınızı da net olarak cevaplamış olalım diye bazı sorular sormak isterseniz bu videonun da altına yazarsınız. Bu içeriğimizde beğenip hoşunuza gittiyse sorularınızı yazarsınız. Biz cevaplamaya çalışırız. Arkadaşlar böyle bir ufak ufak konseptler yapmaya çalışacağım. Çünkü çok saçma bilgiler dönüyor etrafta abi. Benim tahammülüm kalmadı.
Dönüyor. Dönüyor maalesef.
Yani sıfır abi, tahammülüm hiç kalmadı Yiğit. Gerçekten kalmadı. İzliyorum insanları, beni daraltıyorlar. Midem bulanmaya başladı yani. Gerçekten. Yani kötü bilgi, çirkin bilgi, eline kamerayı alan motorcu oldu. O da var.
Abi maalesef.
Bak o acayip acayip yağların reklamlarını yapan adamların 150 bin takipçisi var. Bunlar reklam yapıyor. Sıkıntı var yani, anladın mı? Yağ konusu böyle. Bunu abi atlatalım. Arkadan şimdi ben şu mevzuyu da sana sormak istiyorum. Trafikte aracından kavga için inenin ehliyetini alacaklarmış. Ne diyorsun?
Ben Türkiye'de bunun uygulanacağını tahmin etmiyorum abi.
Yani o zaman ehliyeti olan adam kalır mı sence?
Yani gerçekten <laughs> uygulanırsa iş yapar ve insanlar çekinip yapmayabilir, azaltabilir bu hareketi belki ama bizim ülkemizde bu tip kanunlar genelde çok uygulanmıyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki çok ciddi trafik kanunlarında değişiklikler var kanki.
Alkollü sürmeye falan değil mi?
Alkollü sürme, evet. En az 33 gün mesela. Yani ne diyorsun abi? Her gün dehşet bir şekilde ben izliyorum abi. Instagram'dan denk geliyor bazı kanallardan. O kadar çok alkollü sürücü ehliyet veriyor ki. Yani şimdi bunlar 33 her gün cezaevine en az, en az ama bu. Atacaklar mı sence?
Yani bence güzel olur. Bu konu hakkında yaptırım olması lazım. Yurt dışında Avrupa'nın birçok ülkesinde biliyorsun ehliyete direkt el konuyor abi. Yani bir kere yakalanırsan eğer alkollü bitti.
Evet.
Bir daha ehliyetin artık yok.
Yani
Ömür boyu yok. Yani bu kadar katı olması iyi olur mu? Aslında böyle olması bir bakıma daha iyi. Oralarda kimse alkollü araba kullanmıyor. Burada çünkü biliyorsun hiç suçun yokken alkollü birisi yüzünden ölebilirsin, sakat kalabilirsin veya sevdiklerine böyle bir şey olabilir.
evet.
Maalesef böyle. <laughs> Ya Barut, bütün konuşmamı böldün ulan.
Haklısın, haklısın. Geldi bizimki.
Bütün konuşmamı böldün ulan.
Aslan aslan bu aslan. Bizim aslanımız.
Yakışıklım. İlk defa, bu arada sen de ilk defa videoya girdin ha.
İkon. Tabii, tabii. Videoya adam gibi ilk defa girdi. Yani doğru düzgün.
Evet, ilk defa girdi. <laughs>
Neyse sen de tanış. Bunun adı da Barut. Dışarıdan aldık, dışarıdan.
Barutumuz.
Ya polisten kaçıyorlar kanka. Bir trend var ya böyle acayip iğrenç bir trend var. Böyle Instagram'da millet böyle polislerden kaçarak takipçi yapıp kötü örnek oldu bizim gençlerimize galiba ya. Ha?
Gençlerde çok var. Bir de şey var biliyorsun. Apache sürüşü dediğimiz işte sürekli tek teker işte bu tip stunt hareketleri bunlar aslında.
Evet.
Ama sokaklarda yapmamak lazım yani diye düşünüyorum. Zaten çok fazla sakatlık oluyor.
Bence de.
Yani hiçbir şey olmasa motosikletleri zarar görüyor. Çocukların cebinde doğru düzgün parası yok o motorları düzeltmeye sonrasında. Adam binemiyor, tamir ettiremiyor.
Evet.
Kendi de sakatlanıyor ama abi çok seviyorum diyor. Çünkü o ona öyle bir şekilde dayatılmış sosyal medyadan.
Evet.
Bunu çok güzel bir şey gibi düşünüyor. Vazgeçemiyor ve yapıyor abi. Maalesef. Dediğin gibi polisten kaçmak da buna bir örnek. Geçen gün buraya bir arkadaş geldi dükkana bu arada.
Evet. Evet. Evet.
Genç çocuklar.
Heh.
Dedim ki plakaları yoktu üzerinde.
Evet.
Kardeşim dedim bak böyle gezme. Eğer dedim polis görürse direkt dedim motorunu bağlar. Yakalarsa bağlar abi dedi.
Ya abi işte <laughs>
<laughs> Dedim bak kaçarsan inşallah bunu acı tecrübe etmezsin. Kendisi de izliyordur belki bu videoyu. İnşallah acı tecrübe etmezsin ama seni dedim uyarıyorum.
İnşallah.
Yani kötü olur, üzülürsün dedim yani. Yakalarsa dedim çünkü çok hoş olmayacak senin için.
Hayatında hiç denedin mi ya polisten kaçmayı?
Abi çok gençken yaptım.
Tam bir serserisin ya.
Ya ama 17 yaşındaydım abi.
Gerçekten tam bir serserisin.
<laughs> 17 yaşındaydım. Yaptım abi maalesef. Ama o zamanlar bu arada yollar hiç böyle değildi. Çok daha boştu.
Hı hı.
Yani polisler zaten o zaman böyle şimdiki gibi bu kadar hani kaçtığınızda pek takip etme şeyi yoktu, kovalamıyordu falan. Motor çok azdı zaten. Motorlu polis sayısı da azdı. Çok yanlıştı ama çocuktum o zaman yani. Hani. Ama kesinlikle önermem. Bu arada ölüm riskiniz var direkt. Bu hareketi yaparsanız kendinizi öldürme riskiniz çok fazla. Yapmayın. Kesinlikle kaçmayın abi polisten. Ve bu arada kaçamazsınız. Eğer kovalamak isterse, yakalamak isterse kaçma şansınız hiç yok. Şahin'den de kaçamazsınız, Yunus'tan da kaçamazsınız. Yapmayın yani diye düşünüyorum.
Yani özel eğitim almanız gerekiyor. Ya özel eğitimliyseniz belki. Yani bu ülkede bir de eğitim sorunu var. Yiğit, yani eğitim de almıyorlar. Hani asla kabul etmiyorlar eğitime para vermeyi. Yani onu biraz şey görüyor herkes. Nedense Arka plana atıyor. Bu arada eğitimcilerin de az olmasından kaynaklı şöyle motor piyasası birden hızlıca patladı moruk.
Evet abi.
Yani beklemiyordu piyasa bunu. Piyasa bunu beklemediği için bak her yerde değişik değişik olaylar var. Eğitimden anlamayan adamlar da eğitimci oldu. Öyle de bir sıkıntı var şu an piyasada. Ona da dikkat edin abi. Sürücü kurslarından falan alın. Böyle çok iyi tanıyorsanız onlardan falan alın. Hani eğitimleri alacaksanız. Yunusların da öyle eğitimleri var ki dostlar yani aman ha. Yani çok da dayak yersiniz yani. Hani kusura bakmayın ama döverler yani.
Maalesef. Maalesef.
Hani haksızlar mı?
Evet yani.
Şuradan bakınca evet kimse kimseye vurmamalı. Bence de etik değil ama abi anlamıyor kimse yani. Hani <laughs> anlatabiliyor muyum? Öyle bir sorun var.
Abi öyle.
Maalesef, maalesef poliste dostlarım var buradan. Hani çok fazla da müşterim var. Anlayabiliyorum yani adamların da abi bir sınırı var yani. Hani kırmızı çizgileri var ve o çizgilerin aşılmaması gerekiyor. Onlar bir tık daha tabii ki kolluk kuvveti olduğu için güçlerinin farkındalar da haberiniz olsun yani.
Kesinlikle öyle ve artık dediğim gibi yollar hep kalabalık.
<laughs>
Yani ileride trafik var. Sen çok iyi bir yok hızlı da olsan ki o da hızlı. <laughs> Yani. Neyse bu konuşmanın çok anlamı yok bence.
Bence de.
Yani zaten çok tehlikeli ve gereksiz bir şey.
Evet.
Yapmayalım dostlar. Bu arada eğitim meselesi evet dediğin gibi abi çok önemli bir konu. Bence kesinlikle herkesin de biraz bilinçlenmesi gereken bir konu. Hepimizin ihtiyacı var eğitime. Gerçekten öyle. Sonu da yok ama belli bir eğitime mutlaka ihtiyaç var. Bu konuyu ayrıca seninle konuşalım bir ara.
Oturalım. O da her videomda anlatıyorum.
Yani aynen bunu detaylıca konuşalım abi bir ara.
Anlatmamız lazım insanlara bir şekilde bunları.
Bence de.
Yani burada eğitimci bu arada Yiğit. Yiğit'in özel de bir eğitimcilik ve yarış kariyeri de var. Yani çok eski bir motorcu.
Evet bayağı oldu ama.
Tamam olsun fark etmez.
<laughs>
Yani sonuç olarak motorun hep içindeyiz. Yani çocukluğumuzdan beri motorun içindeyiz.
Evet abi. Aynen.
O mevzu bu. Yani burada bir de şimdi bu hem bu konulara girmişken Toprak için ne diyorsun? Yani çok isyanda.
Evet ya görüyorum. Hatta çocuk ilk defa sinirlenmiş bir şey ön vizörü <laughs> kırıyordu öyle yarışta.
Kırıyordu abi evet ya maalesef.
İzledim.
Ben de üzüldüm bu arada. Çok üzüldüm.
Hiç onu hiç öyle görmemiştim.
Abi demek ki yetersiz o motor ki yani gücünü gösteriyorum ama bana vermiyor vuruşu var motora. Öyle vuruyordu yani.
Abi zaten yani bu burada biliyorsun bu ara verdikten sonra sorun çıktı. Bir önceki şampiyon olduktan sonra o zamana kadar bir sorun yoktu.
Evet, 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 evet.
Motosikletin tam nedenini de hatırlamıyorum ama ayarları değişmiş, setupları değişmiş ve o şu anki setup'tan çocuk bir şekilde mutlu olamadı.
Değiştiler. Evet, değiştiler. Olamadı evet. Memnun değil.
Zaten bariz belli yani o ne biçim gidiyordu adam. Hani şu an gitmiyor yani. Motorundan memnun değil ve şey dedi. Ducati'nin top speed konusunda bir baskın bir şeyi var. Önde yani Ducati top speed konusunda.
Hı hı.
Burada da ciddi bir adaletsizlik oluyor diyor kendisi.
E tabi Ducati de çok hızlı be kardeşim. Yapacak bir şey yok.
Yani sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Maalesef.
Sence eşitsizlik oluyor mu gerçekten?
Abi eşitsizlik. Ya ben şöyle bakıyorum işe. Yani her şey eşit olmalı. Eşit değilse maalesef sıkıntılar çıkıyor.
Ya işte uzun zamandır önceden de aslında böyleydi bildiğim kadarıyla. Ama bu Toprak'ın motosikletinin biraz daha işte setuplarının falan bozulmasıyla iyice fark olmaya başladı.
Fark açıldı fark. Orada şimdi artı olan yeteneğini her yerde bir Messi vardır ya. Bu çocuk da biraz Messi'msi ya da Ronaldo'msu diyelim.
Öyle, evet.
Yani ama altındaki yetersiz. Yani takımın iyi değil öyle düşün. Altındaki senin oraya kadar yani yeteneğin yetmiyor o yarışı kazanmaya. Çünkü altındaki yetersiz. Yani ligin 18. sıradaki maalesef ya şu an hani BMW'yi kötülemek gibi de olmasın. Hani ligin şu an en zaten hiç başarı kazanamamış bir firma. Toprak'tan önce değil mi?
Toprak'la ilk şampiyonluğunu elde etti ve üst üste saçma sapan şekilde şampiyonluk elde ettiler.
Evet. Evet.
O da Toprak'ın üstün yeteneğinden kaynaklı bence.
Ya geçmişine baktığında yarışların böyle Toprak gibi yetenekli son zamanlarda pek yok yani hani.
Yok abi, evet. Yani bence Türkiye'de bugüne kadar evet Kenan Sofuoğlu da yetenekli ama ben şahsi yorumum Toprak'ın daha yetenekli olduğunu düşünüyorum yani.
Ya. Evet abi o başka bu başka bu daha yetenekli. Tabii canım ya tartışmasız bence. Onlar hoş aileden yetenekliydi de tamam.
Yani evet, babası da zaten <laughs> daha stunt diye bir şey yokken adam 90'larda hatta belki daha öncesinde Türkiye'de stunt yapan ilk adamdı yani.
Ha, <laughs> Evet. Aynen aynen. Aynen. Aynen hocam.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Şimdi oğlu devraldı. İyi gidiyor ve isyanda katılmayacağım falan diyor bir de. Sinirlenmiş iyice.
Böyle devam ederse evet, yani bu <laughs> Ducati'nin domine etmesi top speed farkıyla sebebi en çok da onu bahane etmişti galiba.
Evet.
Yani en çok ondan rahatsız olmuştu diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Böyle devam ederse yarışmayacağım demiş ama yani bir şekilde Toprak'ın iyi bir takımla her türlü yoluna devam edeceğini eminim yani. Göreceğiz. Şu an için bildiğim kadarıyla başka gelişme yok o konuyla ilgili.
Görelim.
Setup yapmaya çalışıyorlar. Hala uğraşıyorlar motosikletle ilgili diye biliyorum. Göreceğiz. İnşallah hayırlı haberleri duyarız abi.
İnşallah. Ya şimdi bir konu daha var. Yeni girdi devreye. Şimdi 1 milyonluk bir motor aldın diyelim. 1 milyon TL'lik bir motosiklet aldın. UTTS'yi takacak mısın?
Ya hiç sorma o konuyu. <laughs> Yani abi çok saçma ya bir kere bence. Yani kimse yanlış anlamasın, kusura bakmasın ama bu arada konunun şeyini biliyorsun değil mi? Kaçak yakıtı engellemek adına yapılan bir şey aslında bu.
Abi bence öyle değil de yani tamam adı bu olsun. Ben bunu kabul etmiyorum ama yani.
Ve bunu
Bu basit çözülebilecek bir şeydi zaten.
bir de abi neden kaçak zaten alma şansı olmayan vatandaş bile önleme dahil olmak zorunda kalıyor?
Evet abi sen devlet olarak bunun önüne nasıl geçemiyorsun? Yani benden niye her seferinde UTTS için para alıyorsun mesela?
Yani
İlginç değil mi?
bir de işin bak işin o zaten bana da çok saçma geliyor. Bir de daha saçma tarafları da var. Mesela motosiklete takma yeri yok. Şimdi öyle sorunlar var.
Hı hı.
Yani motosikletlerin birçoğunun depo yerine uymuyor. Zaten motosikletlerin hiç yeri yok orada. Araba gibi değil. Arabaların da birçoğuna uymuyormuş.
Bir de daha da saçma bir ikinci saçmalık geliyor. Mesela ben bu motosikleti diyelim aldım. Motosikletimi sattığım zaman abi o motor, yani o boşa çıkıyor, çöpe gidiyor ve benim yeni aldığım motosiklete bir tane daha almam gerekiyor.
İn aşağı. Evet yani.
Veya otomobile aynı şekilde.
Milli serveti çöpe mi atıyoruz yani şu an? Öyle olmuyor mu o milli servet değil mi?
Evet.
3 kuruşa 2900 lira verdim ben. 3 kuruş zaten.
Bu arada maliyeti de 5 sent falan diyorlar abi.
<laughs> Evet.
Yani neyse bu çok konuşuldu zaten ama ben de bu konuyla ilgili çok zaten hani konuşmak istemiyordum ama konuşmuş olduk yani şu an.
Atla oğlum aşağı. Atla aşağı. Dertlisin değil mi? Herkes dertli. <laughs>
İnşallah uygulamaya geçmez. Yani geçti diyorlar. Bilmiyorum çok detaylı. Ticarilerde zorunluydu ama şimdi herkese zorunlu olacak oldu işte. İnşallah bir şekilde bir geri adım atılır orada.
Abi geri adım atılsın yoksa Temmuz'da herkes 1,5 milyona şu an aldığın hani herhangi bir tane motor var diyelim lüks özel motor aldın abi.
Geç yakışıklı.
O UTTS'yi depona mecbursun abi bir şekilde iki tane vida attırtacaksın. O öyle duruyor. Yani şu an duruş bu ki nereye atılacağı belli değil. Racinglerde daha hani hiçbir şey belirli değil yani. Nereye koyacaklar bilmiyorum. Geçen Dio'ya koymuşlar. Üstten atmış deponun oradan iki tane <laughs> vidayı. Gitmiş benzin pompasının kablolarına denk gelmiş. Adamın benzin pompasına zarar vermişler. Yani böyle saçma bir durum var şu an. İlginç ilginç görüntüler de görüyorum. İğrençlikler devam ediyor abi bu konuda. Bu konuyu acil çözün abi. Nasıl çözüyorsanız çözün. Saçma motosikletlerde hele deli, deli işi yani. Öyle söyleyeyim. <laughs> Motosikletlere çok yükleniyorlar.
İnşallah.
Köprülerde de yükleniyorlar.
Evet, Avrasya'yı hatırlıyorsun abi.
Evet, yükleniyorlar abi. Maalesef çok ilginç bir şekilde motosiklet piyasasında ekmek olduğunu devlet bile gördü gibi geliyor bana.
Avrasya devlet değil galiba. Özel orası sanırım ama.
<laughs> Abi niye o zaman %200 zam yapıyorsun ya?
<laughs> Yani. Evet abi bir de
Allah Allah. Sen kim oluyorsun? Devlet buna engel olmuyor mu kardeşim?
olmuyor.
Yani şey mi yani o kadar mı serbest piyasa yani? İşine gelince oluyor.
Bir de şöyle bir şey vardı hatırlarsan onu. Otomobilde yanlış hatırlamıyorsam %30 küsür, motosiklette 270 miydi yüzde, öyle bir şeydi.
İşte ilginç bir saçmalıktı ya o.
Hani orada bir hak, yani böyle bir haksızca bir şey vardı.
Haksızlık.
En çok rahatsız edici olanı da o.
Maalesef abi.
Ve hani ne motosiklet daha mı çok yer kaplıyor?
<laughs> Ya ne anlatıyorsun oğlum ya?
Orayı daha mı çok aşındırıyor?
4x düşük diyelim hani o kadar. Çünkü bir tona göre hele 5x hatta yani.
Evet. Evet abi. Orayı yani dediğim gibi daha mı fazla aşınıyor yani?
<laughs> Hayret bir şey ya.
Otomobil daha çok aşındırıyor.
Ya abi yok. Yani buradaki tek olayın ne olduğunu herkes anlamıştır herhalde diye düşünüyorum vallahi.
Evet. Maalesef yani.
Kusura bakmayın ama Türkiye'de işler bazen saçma sapan olabiliyor. Bazen de çok özgürlüğümüz de olabiliyor. Yani çok güzel bir ülkedeyiz, değişik bir ülkedeyiz. Sansasyonu da çok seviyoruz hep birlikte. Kaosa çok alıştık. Gözetim vergisi de var bir de dostum. Ne diyorsun? Yeni çıktı. Yeni çıkmadı aslında. Yeni çıksa iyi. Ne çıkması abi? Varmış, bilmiyormuşuz.
Evet abi.
Bunu yüzde kaç bin arttırdılarsa artık motorlar neredeyse %80 zam yiyor arkadaşlar. Haberiniz var mı? Vardır herhalde, az çok dönüyor çünkü ortalıkta. Ne diyorsun abi?
Yani bu da <laughs> abi ne çok bu arada böyle konu varmış ya.
Abi çok ya, yaz yaz daha yazsam böyle aklıma var ya.
Yani gerçekten ve bunların hepsi de çok sık ve üst üste geliyor. Hepsi şu an aynı gündem, zaman, aynı dönem içinde oldu yani.
<laughs> Abi. Evet abi. En zor, en sıkı dönemin içinde bu kadar daha sıkıştırılmak zorluyor insanları gerçekten. Yamaha'da falan her şey güncelleniyor. Fiyat alamıyorsunuz. Aklınızda olsun. Motor almak isteyenler için sanırım fuardan sonra olaylar nanaylar. Yani fiyatlar uçar. Haberiniz olsun. Bana öyle görünüyor. Ben öyle görüyorum. Yani nerede iki katı olmasa bile %25 birden zamlanacak her şey. Haberiniz olsun motor.
Yüzde çok daha fazla deniliyor abi.
İkinci el için bahsediyorum. Yani sıfır zaten Comolokko.
Ha pardon, ben sıfır olarak.
Sıfır zaten Comolokko. İkinci el için bahsediyorum. O da ikinci el de hemen onlarla birlikte hızlı hızlı Haziran'a kadar da zınk eşitlerler, haberiniz olsun. Öyle söyleyeyim ben size. Yani fiyatlar iyiye gitmiyor.
Maalesef.
Aklınızda olsun, almak isteyenler hemen alsın bizim takipçilerimiz. En azından faydalanın, elinizi çabuk tutun derim ben açıkçası bu konuda. Sen ne diyorsun?
Bütün yani tüm motosikletçileri, bütün motosiklet camiasını gerçekten çok kötü etkileyecek bir şey. Yani abi bir de zam oranı çok inanılmaz.
Derinden yaralıyor bizi. Evet abi.
Yani yaklaşık bir ürünün fiyatı %80, %70, belki %60, belki %90.
<laughs>
Yani motoruna göre değişiyor.
Değişecek, evet.
Özellikle de küçük hacimde daha fazla olacakmış bu zam oranı.
Maalesef.
Büyük hacimde yüzdesel olarak bakarsan biraz daha az yansıyacak gibi görünüyor ama ona da çok o da atıyorum 500 binlik motor 800 bin o yani 700 bin olacak falan.
Evet. Evet.
Hani onda da yine çok büyük rakam.
Evet tabii canım, büyük. Oran her türlü büyük.
Ama yani zaten alım gücü çok azdı ve bu gelince nasıl olacak hiçbir fikrim yok abi maalesef. Üzücü, üzüldüm.
Üzücü. Ben de üzüldüm. Ya bazen üzücü konular geliyor, bazen üzülmeyeceğimiz konular da geliyor tabii ki arkadaşlar. Yani oluyor böyle şeyler maalesef bu ülkede.
Bu konu hatırlarsan şeyle girmişti gündeme.
Kimle?
İşte devlet Çin mallarına yaptırım uygulayacak çok fazla var falan diye girmişti. Bu konusu yanlış hatırlamıyorsam öyle açılmıştı bu şey gündeme böyle girmişti bu konu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet. Çinlere geldi. O konuda Çinlere özel bir vergi geldi. Bu komple bir daha geliyor.
Ha pardon, ben bunu o sanmıştım abi, tamam.
Evet. Değil. Öyle bir durum var. Yani çok gıcık bir durum. Çok. Neyse boş ver. KTM Bajaj'la ortak olmuş. KTM batıyordu ölüyordu diyorlar. Hep aynı olaylar. KTM hep batıyor. Birileri bir şekilde el atıyor olaya. Zaten öyle olmak zorunda değil mi dostum?
Abi KTM hiç sanmıyorum.
KTM batırırlar mı yani?
O zaman da söylemiştim.
Kim batırabilir ya?
Yani o ülkeye mal olmuş bir firma zaten KTM.
Evet.
O ülkeye, Avusturya'ya.
Evet abi. Bence de o ülke onu zaten kendi de batıramaz. Yani batmamak zorunda o KTM.
Bence de kesinlikle.
Türkiye'de şey gibi düşün yani Sabancı gibi düşün. Oraya da atarlar abi hemen bir kayyum. Orayı da batırmazlar. Haberiniz olsun, öyle kolay kolay batamazlar. Öyle düşün.
Tabii.
Öyle değil mi? KTM de böyle dünyaya mal olmuş ki. Yani bizim söylediğimize bak. Yani KTM dünyaya mal olmuş bir motor markası olmasaydı tamam konuşurduk. Hani Çin'de çok kapatan oldu. Çok fazla batan oldu bir sezon. Hala da devam ediyor. Çin devamlı birilerini batırıyor bu arada.
<laughs>
<laughs> Çin'de bir firma hani o kadar çok firma batıyor ki yani onu sallamıyorlar mesela ama KTM öyle değil. Yani KTM'in özelliği yok mu kardeşim?
KTM ama bir de mesela bu tam batıyor dedikleri zamanda bile sürekli yeni modellerini üretti. Mesela 1390'ın yenisini çıkarttı.
Evet. Evet.
Yani adamların şeyleri de devam etti. Evet, gerçekten batıyormuş bu arada. <coughs> Yani adam firmanın gerçekten mali durumları çok kötüymüş.
Aynen.
Ama dediğin gibi bu şey demek değil. Kapattık, bitti. Yani bir daha üretilmeyecek artık yani. Hani bu öyle bir şey değil. Çünkü satılıyor. Yani malın satılmamasından kaynaklı bir para kaybı olmamış aslında abi.
Evet. Evet. Durum yok.
Mesela eskiden bazı otomobil firmalarında vardı bu.
Bence de.
Saab'ı bilirsin. O öyle yani o da çok sevilen bir markaydı.
Evet.
Komple kapandı o. Yani ama bu öyle değil abi.
Aynen.
Bunun ürünleri zaten satılıyordu. Bunlar yönetimsel bazı sorunlar yaşamışlar anladığım kadarıyla maddi açıdan.
Ki ilk defa da değil.
Bajaj'da da zaten bildiğim kadarıyla iş ortaklıkları vardı.
Evet yani 390'a kadar güzel güzel hepsini ona yaptırıyor.
Biliyorsun birçoğunu ona yaptırıyordu galiba. Değil mi?
Bütün parçaları onların parçaları. Ama o parçalarda da Bajaj'la aynı parçalara lazım olduğunda KTM'den pahalıya satın alıyoruz.
Zaten evet.
O da üzücü bir durum. Yani neredeyse bazı çoğu parçayı hemen hemen hem Bajaj üretiyor hem Bajaj üretmesinin harici bir de artı olarak Bajaj amblemiyle satıyorlar. Ama fiyatlar ayrı oluyor, öyle söyleyeyim.
Evet.
Yani o da sıkıcı bir durum ama işte KTM'de şimdi Bajaj ortaklar abi. Artık Bajaj satın aldı. Zaten satın almış gibiydi ya.
Şey tam belli değilmiş galiba.
Oğlum borcuna karşılık falan ortaklık bile olabilir, o kadar söyleyeyim sana ben. Vallahi bak.
Olabilir ama şartları henüz belli açıklanmamış galiba. Yani
Olabilir. Ya hisse ortağı olacak. Ne olacak yani?
tamamını mı aldı yoksa hissenin biraz fazlasını alıp söz hakkına mı sahip oldu?
Yüzdesi.
O henüz belli değilmiş.
Abi o devam. O da belli olur ama %51'ini alır bence ya.
Yakında açıklanır o da.
%51'ini çözer abi.
Ya hepsini ya da 51'ini abi. Göreceğiz artık onu.
51'ini alır. Hepsini vermezler ya KTM. Yani Hindistan'a satmaz abi. Yani neyse, velhasıl kelam böyle. Kanki şimdi bugünlük sohbetimizi burada bitirelim.
Sonlandıralım mı?
Sonlandıralım çünkü konu bitmez. Motor piyasasında olaylar, konular bitmez. Ondan dolayı devam ederiz abi. İsterseniz devam etmemizi isterseniz, sohbetimizi beğendiyseniz, böyle sohbetlerin devam etmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa bize uygun olanları seçip onları da cevaplarız arkadaşlar. Yiğit Usta ile bugün böyle geçti. Yiğit Usta dediğim gibi bizim can yoldaşımız arkadaşlar. Ondan dolayı hep beraberiz.
Eyvallah.
Arkada o var, önde ben varım. Bazen önde o var, arkada ben varım. Yani devamlı bir çalışma halindeyiz. Hep beraberdik yani uzun zamandır. Neyse velhasıl kelam bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.